Sayın Kenanoğlu.
Diyanet İşleri Başkanlığı dini vesayet altına almak ve toplumu din üzerinden kontrol etmek amacıyla kurulmuş ve kuruluşundan bu tarafa da iktidarların siyasetlerine bağlı salladığı kılıçla verdiği fetvalarla bunu yeterince ispat etmiştir. Cumhuriyetin kuruluşundan bu tarafa iktidarlar değişse de değişmeyen bir diyanet gerçeği vardır ki bu da Hanefi İslam inancının mensupları dışında yer alan inançlara ve inanç mensuplarına yönelik uyguladığı asimilasyon politikalarıdır. Bir taraftan dinde zorlama yok derken diğer taraftan da Alevi köylerine cami politikaları, Hanefi Müslüman köylerde din görevlisi açığı varken onları görmemezlikten gelip camide değil cemevinde ibadet eden Alevi köylerine din görevlisi atamayı önceliğine alan Diyaneti biz iyi biliyoruz. Yeryüzü sofrasıyla kamuoyunda tanıdığı antikapitalist Müslümanların çıkışı, söylemleri ve pratikleri de Diyanet'in foyasının o mahallede ortaya dökmüştür. Siyasal İslamcıların atası olan Emevi İslam'ının günümüzdeki temsilcisi olan Diyanet'in topluma yüktür, israf ve vesayet kurumudur. Kapatılması ve dinin özgürleştirilmesi herkesin en başta da Hanefi Müslümanların hayrına olacaktır.